Evet, robotik kol projesinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Birinci videoda servolarla ilgili birkaç bir şeye değineceğimi söylemiştim. Özellikle MG996R bu demir servoları nasıl continuable servo haline getirebileceğimizi söylemiştim. Yani 360 derece dönebilen, sürekli dönebilen servolar haline getireceğimizi anlatacağımı söylemiştim size. Şimdi bunu SG90 için yapanlar var YouTube üzerinde. SG90 için nasıl yapılıyor? Servoların çalışma prensibinden bahsedeyim biraz size. Şimdi servonun bu içindeki sistem, yani aslında şurada olan sistem. Ben bunu videodan önce açmıştım, kusura bakmayın. Şurada da redüktörü var. İşte şu çarklar var. Neyse, koyamıyorum hepsini. Bu şekilde. Şuradan DC motorum buradaki çarkları döndürüyor. Çarkları döndürdüğü için daha yavaş ama daha torklu, daha kuvvetli, daha güçlü bir çıkış elde etmiş oluyorum. Ve şu içindeki potansiyometre sayesinde ben buradan feedback alarak yönünü öğrenmiş oluyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ben mesela atıyorum bir robot kol yapmak istiyorum ama robot kolumun bir parçası 360 derece dönmesi lazım. Ondan feedback de almak istemiyorum. Yani açısını öğrenmeme gerek yok onun. Ben onu atıyorum vida sıktırmak için kullanacağım. Redüktörlü bir motor, yani torku yüksek, güçlü bir motor. Ama bu SG90'lar o dediğim işler için çok elverişli değil. Yani plastik parçaları olduğu için hoş olmuyor. O yüzden bu arkadaşlardan kullanmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak SG90 üzerinde servo motorun çalışma prensibini gösterebilmem için ilk önce elemanlarını tanıtmam gerekiyor. Burada hepimizin bildiği bir DC motor var ama bu ufak bir servo motor olduğu için bunun üzerinde mikro DC motor var. Tek farkı ufak olması, başka hiçbir farkı yok. Bildiğimiz DC motor. Onun yanında bir adet potansiyometre var. Bu potansiyometre bizim açı konusunda feedback almamızı sağlıyor. Yani şöyle düşünün, ben bunu mesela bu servoyu potansiyometre ile kontrol ediyorum. Bu servoyu sağa döndürdüğümde, yani şu an 180 derecede diye hayal edin. Bu da 180 dereceye gelmeye çalışıyor. Geldiğinde de ha diyor, ben geldim diyor. Buradaki motor sürücü kartına haber veriyor 180 dereceye geldiğini. Sonra duruyor. Yani ben potansiyometreyi çevirdiğim kadar bu da dönüyor aslında. Sola çevirdiğimde de aynı hareketi sol için yapıyor. Bunu nasıl iptal ederim? Bu potansiyometreyi direkt sen ortadasın, sürekli ortadasın diye kandırırsam, ben bu potansiyometreyi sağa çevirdiğimde bu sağa gitmeye başlar. Sola çevirdiğimde sola gitmeye başlar.
Ama şöyle de bir durum var. Ben bu potansiyometreyi sola çevirdim ya. Bu sürekli sola döner. Ben mesela atıyorum bir robot kol projesi yapıyorum. Servo motorum robotun bir koluna bağlı. Ben de bunu çevirdim bu tarafa. Kol sürekli böyle dönmeye çalışacak. Burada mesela atıyorum kolun başka bir ayağı var. Ayağı vuracak böyle, gidemeyecek ama gitmeye zorlayacak. Motor kendi içindeki redüktörünü yiyecek. Olmasını istemediğimiz bir durum. O yüzden continuable servolarla asla ama asla benim önerim potansiyometre kullanmayın. Continuable yaptığınız servoları joystickle kontrol edin. Çünkü neden? Aslında bunun içinde de bir potansiyometre var. Şimdi şöyle düşünün. Bunun içinde de bir potansiyometre var. Bu potansiyometre ortada. Bunun da potansiyometresi ortada. X ekseninde. Bakın. Ben bunu sola çevirdiğimde şu an sola gidiyor servo. Servoyu continuable yaptım. Arduino'ya kodumu attım. Potansiyometreyle çalıştırıyorum olarak hayal edin. Şu an sıfır konumunda. Eksi 90'a getirdim diyelim. Yani 180, 90, 90 arasında ya. Ben eksi 90'a getirdim diyelim. Şu an servom sürekli sola dönüyor. Tamam mı? Ama ben bunu tekrar ortaya getirmediğim sürece durmuyor. Sürekli sola doğru gidiyor. Bunda nasıl? Bunun içinde bir yay sistemi olduğu için bu da aynı. Ben bunu sola çektiğimde bunu sola çevirmişim gibi. Benim parmağım buradayken sola gitmeye devam ediyor. Parmağımı bıraktığımda ortaya getirdi kendini. Ortaya getirdiği için parmağımı bıraktığım anda durdu. O yüzden benim önerim continuable servolarda joystick kullanmanızdan yana. Şimdi gelelim bu MG996R tipli servoyu nasıl 360 derece yaparız? Şimdi elimde şu şekilde 0 bir servo var. Bu MG945'miş, 12 kiloluk bir servo. Şimdi gördüğünüz gibi bunun üzerindeki redüktörleri metal. Şurada da stopper'ımız var. Yani stopper derken şimdi potansiyometreden feedback alıyor ya. Mesela atıyorum şu konuma geldi. İçindeki potansiyometreyi kırmaması için burada durduruyor. Şimdi bizim potansiyometreyle bir işimiz yok. O yüzden bundan kurtulmamız lazım. Eğer isterseniz bunu elinizde bir gravür makinesi varsa veya bir dremeliniz varsa bunu yontarak buradan çıkarabilirsiniz bir şekilde. Veya bu çekerek çıkar mı? Ya bir şekilde bunu buradan çıkarabilirsiniz. Çünkü bundan kurtulmanız lazım. Eğer bunu yapamam diyorsanız da dediğim gibi bunların fabrikasyon olarak 360 derece olanları vardı. <clears throat> Şimdi bu fabrikasyon olarak 360 derece olanların içindeki miller şöyle mi mesela? Evet. Bunlar da Bunlar da o stopperlardan yok. Şimdi bunların kötü özelliği bunun içindeki çarklar plastik. Bu bizim işimize gelmez. Bunlar çok dandik çakma ürün aslında. Ama bu ya pirinç sanırım, ya metal bir üründen yapıldığı için biraz daha kuvvetli. Şimdi buradaki metal, buradaki plastik olunca bunun bacakları buradaki plastik bacakları eritiyor. Burada saçma bir şey var aslında, bir mühendislik hatası var burada. O yüzden ben bunun içindeki çarkı alıyorum. Bununla bunu yer değiştiriyorum. Bunu buraya ekliyorum. Zaten aynı. Şimdi şunları bir çıkaralım. Tamam. Bunun içinde de bir adet motor sürücü kartı var ve bir tane normal DC motorumuz var. Bir tane de potansiyometre var. Şimdi bu potansiyometreyi ayarlamak daha kolay. Buraya doğru çevirince sağa dönecek. Sola doğru çevirince sola dönecek. Tam ortaladığınızda ise duracaktır. Şimdi durduğu pozisyonu yakalamanız lazım. Durduğu pozisyonu yakaladık. Tekrardan burayı hızlı yapıştırıcı ile yapıştırdık. Şuraya döktük. Sonrasında dondurduk. Sonrasında tekrar aynı şekilde kapatıyoruz. Şimdi potansiyometrenin feedback'ini iptal ettik. Potansiyometre kendini her zaman ortada sanıyor. Şu parçayı da dediğim gibi isterseniz yontarsınız şurasını, ki yontmak daha kesin bir çözüm. Bunlar bazen uyuşmayabilir. Benim ikisi de aynı olduğu için sıkıntı yok. İsterseniz de 360 derece bir servo alıp değiştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi 360 derece olanların içindeki çarklar genelde plastik geliyor. MG996R için konuşuyorum. Evet, bugün sizlere servolarla ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.